Hiçbir boşluğu kaçırma. Her şeyi değerlendirmeye çalış. Aferin.
Al işte.
Kızın yanında problem yaşamak istemiyorum. Ağzını takın, tamam mı? Burada problem yaratma, tamam mı?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın değil. Bana bak, üstüme yürüme.
Ne yapacaksın?
Erdem, üstüme yürüme.
Uzak dur benden.
Üstüme yürüme.
Uzak dur bundan.
Yok öyle sert yapmak yok.
Geçti. Evet, kızların yanında yaşamayalım hakikaten.
Sakince oturun yeter.
Aa, ben niye bu kadar heyecanlandım ya?
Heyecanlandım gerçekten.
<laughs> Elim ayağım titriyor, görmüyor musun?
<laughs> Ya Serhan ne olur bana öyle bakma.
Hayır. Bir oraya baktım, bir oraya baktım da.
Yani. Yok.
Aynı yere bakıyormuş. Onu fark ettim.
Bu bir.
Bu yüzük değil mi?
Bu yüzük.
AVM'den aldığı 2-3 hediyeyle kızın kalbini kazanamaz. Benim her yaptığım hareket içten geldi. Bazen o ne aldığı, ne verdiğin önemli değil. Bazen o bir söz, bir kelime yetiyor. Ve ben bunu görüyorum ki Cansel'in gözünde görüyorum. Ben ona bir şey söylediğimde o ışığı hissediyorum. O kalbindeki şeyi hissediyorum. So Erdem istediği şeyi verebilir.
Normal.
Tamam.
Bak tam zamanı.
Gibi yaşıyor. Bu çocuk burada başka üzülüyor.